Birinden hoşlanıp hoşlanmadığınızı anlamanız otuz dakikanızı alır.
Bence çok fazla. Nereden bakacağım <laughs> şimdi?
Okey. dört dakika. Hmm.
Ya çok fazla otuz. Bir insan hayatı boyunca yalnızca bir kişiye gerçekten aşık olabilir. Bence doğru bu. Üç kişiymiş.
üç kişi mi?
Üç çok. Bir diyelim.
Uzak mesafe ilişkileri en az üç ay sürüp bitiyor. Oo, biz bunun filmini çektik. Doğru.
Bitiyormuş.
Aa, bitiyormuş.
<laughs> Nasıl bitebilir?
Gerçekten mi?
Sanmıyorum, bence yanlış.
Kim ölçtü bunu ya?
<laughs>
Uzak mesafe ilişkisinde kadın erkekten daha çok zorlanır. Yanlış.
Kesinlikle doğru.
Erkek daha çok...
Bakalım.
Yanlış, tabii ki yanlış. Erkek daha çok zorlanır. Çünkü kadın görmeden yapı, erkek görmeden yapamaz. Öyle bir şey var.
Asıl kadın görmeden yapamaz. Her şeyini paylaşmak ister.
Yani şimdi bir el ele oturup konuşmak var erkek için. Bir de telefondan erkek için yüz yüze ten tene.
Ee? Ben doğru diyorum. Yorumlarda buluşalım. Doğa üzerindeki bazı hayvanlarda insanlar gibi yaşamları boyunca yalnız tek bir partnerle yaşarlar. Kesin yanlış.
Doğru.
Hakikaten kesin doğru bilmiyorum. Doğru. Örneğin kurtlar, tilkiler ve kartallar tek eşli hayvanlardır.
Sağlıklı bir ilişki kalp sağlığını düzene sokar, iyi gelir.
Doğru. Bitirdik.
Bitirdik.